Merhaba arkadaşlar, ben Ellak. Total War Attila oyunundaki Hun serimize hoş geldiniz diye başlayalım. Hangi Hun olduğunu yazmadık ama tabii ki normal Batı Hunları alacağız. Very Hard'da açacağım. Legendary'de save alamıyoruz. Bir de pause edemiyoruz. O yüzden çok ben durdurduğum için. Tengris Hristiyanlarla savaşırken eksi 10 moral bonusumuz var düşmana. Bir de raze'lersek toprakları 25 growth alıyoruz. Düşman yerlerinde eksi 20 veriyoruz düşmana yemeğine. Yani aç kalıyorlar, ölüyorlar açlıktan. Bir de replenishment'ı durduruyormuşuz. Bu mükemmel bir şey. Orduları yenilenmeyecek. Böyle başlayalım bakalım. Bu Warhammer Three Kingdoms, Warhammer, Troy mekanikleriyle değil de önceki mekaniklere bağlı, medieval mekaniklerine bağlı. Burayı izleyelim.
The air was filled with smoke and blood. The Huns gloried in the stench of death. They took what they needed and left their enemies to rot. The Huns were free. They rode and fought and lived. Fear built Roman walls. They were right to be afraid. And behold a red horse, and power was given to him that sat thereon to take peace from the earth. Those with gold offered it by the wagon. The Huns took it and allowed them to live. In fear, at least until they returned.
Brace yourselves!
The riders of the four winds prayed to him of the eternal sky. They made ready for war.
Evet.
Hailing from the eastern steppes.
Başladık. Şimdi bunu geçeceğim. Şimdi bu oyunda biliyorsunuz görev mekanikleri var. 400'e kadar bekleyince bize 200, 2000 para verecek. O sırada bunları yaparsak ekstra para verecek. O yüzden hemen başlayalım şunlara bakmaya. Bir kere bunu araştır diyor. Bunu bir araştıralım. İkincisi bütün orduları
Thirsty for battle. Ready for action.
şeye sokacağım.
Ready for battle.
Kamp moduna sokacağım.
Warriors all.
Bunları geliştireceğiz. Ama geliştirmekten ziyade şöyle bir para yapan binaları basalım.
Quar be praised. How can I help?
Sana da basalım yiğidim. Aa buna dur. Ha. Bu basılı, bu basılı değil. Ha burada bir de şey basılı değilmiş ya. Ha. Önce bunu basalım buraya. Bu çünkü buradan da 2-3 asker çıkarmamız lazım tekte. Çıkaramıyoruz 2-3 asker orada.
Quar be praised.
Mesela bakın burada.
How can I help?
Dur bakayım. Ops çok pardon. Mesela buralarda 2-3 nerede? Heh. 2-3 asker çıkarabiliyoruz.
We need good fighters.
Bir tane de alacağım. Dördüncü ikinci tura gidiyor.
Fight with us.
Orada 2 tane çıkarabileceğiz. O yüzden bu önemli.
Ready for battle.
Onun dışında burada ne basmışız? Bunu level 2 yapamıyoruz. Bu var. Bunu bastık. Bu var. Bunu basalım. Burası fullensin. Onun dışında ben burada
Are you ready to do your duty?
piyade istiyorum biraz. Çok atlımız var çünkü. Hiç piyademiz yok. Bu mu bu mu? Bir dakika. Dur.
Come, fight with us.
Ha, pinlendi. Ha, bu mu bu mu? 27. Bu daha iyiymiş ya, dur. Acık daha pahalı ama. Acık daha pahalı.
We need good fighters.
Basarız. O kadar da fakir değiliz. Paramız var. Ellam.
Thirsty for battle.
Burada ama at. Burada at.
Are you ready to do your duty?
Bakın burada 2 tane basabiliyoruz. Şimdi şu görevi bitirmiş olalım. 4 tane bas diyor bundan. Ops pardon. 2 tane burada bastım. Değil mi? Bastım. Burada basmadık.
Ready for action.
Burada da bastık. Tamam. Binalarımızı bastık. Diplomasiye bakalım. Barışmak ister misin balım?
Be welcome, and may God.
Ha, istemiyor. Seni ben böyle raidleyeyim de gör. Meymun seni. Tamam ya, çok alanlarla mı kötüyüz biz? Alanlarla kötüyüz. Tamam, şimdilik
Quar be praised. How can I help?
çok bir şey yapmaya gerek yok. Şurayı yıkacağım. Bir ay sonra ama tabii.
Come, sit, share my fire.
Şöyle turn'ümüzü başlatalım. Onun dışında burada tabii şey sistemi vardı. İşte influencer odur budur şudur. Kendime support toplamak istiyorum. Oğlanı Dread Rider'a verelim. General zaten. Onun dışında bu da benim generalim. Bu mutlu olsun ya.
Influence cost. Kendi influence'ından verecekse ben okeyim. Buna da loyalty alsınlar. Şu an iyiyiz. Tam save'lik ve bum bum yapmalık. İlk turn'ümüzü atalım hayırlısıyla. Space'e basacağım hızlı geçsin. Geçmezse bele geçiyor. Aa, şu an yapamıyorum. Ama daha yavaş geçiyor. Advisor'ı kapattım. Unit modu da, sayı modu da herhalde ultra'da olması lazım. Yani çok 100 kişi falan gibi olabilir. Hatırlamıyorum bunda kaçtı. Bir bakarız ona. Bir de oyun 32 bit executable yani Kuridak. Hayır hayır. Oğlanın influence'ı gitsin canım. Aa, bunu geçiyoruz. Ne oldu? Senin royalty alman lazım. Yedim.
Ready?
Hala asker basabiliyorum. Biraz daha basacağım.
Come, fight with us. Are you ready to do your duty?
Of, bunlar güzelmiş ya. 3 level çıkıyor bir anda. Niye bir anda 3 level çıkmaya başladı bu? Çocuğu şey yaptık diye mi? Oo, ne diyorsun? O zaman dur yiğidim burada. Direkt şey basalım. Bu ne bu ne? Light Melee Cavalry. Ha, armor'u çok kötü. Melee damage'ı var. Bundan var ama biraz okçu basalım ya biz.
Come, fight with us.
Binaların ne alemde yiğidim? Ha, binalar okey.
For the gods.
Şurada savaş yapmayı deneyebiliriz.
Ready
Hem save'imizi alalım.
for the tribe.
Şimdi şuna gitsem. Buraya geri gidebilir miyim acaba? Direkt buna da gidebilirim.
For the gods.
Direkt buna gidelim ya. Kaçmaz herhalde. Ah, amatör. Tüt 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 tüt. İlk savaşımızı yapalım. Ordusunu yok edelim. Direkt kapitaline gideriz belki. Hatta oradan direkt kapitaline gidebiliriz ya. Ha, bu ordu çok dandik bir ordu. Girmese miydim? Nesi var? 3 tane okçusu, 2 tane atlısı var. Yağmuru kapatalım. Kuru olsun, güzel olsun, bizim olsun. Şincik. Bunların hepsi very light aslında ama
Lancers! Aye!
bunlar ML kavalyelerimiz. Bunlar ranged kavalyelerimiz.
As you say.
Bu da bizim eleman.
Lancers! Lancers! Ready!
Tamam.
Battle ready!
Düt.
Fire at will for missile.
March for Tengri!
Hemen biraz hızlanacağım.
Bir anda girdiğinde yok olacaktır zaten. Baitlesek mi az bir şey? Gelir mi bait, yer mi? Yemiyor. Dur bakayım şöyle. Herkes koşuyor mu? Koşuyor. Bir anda bunları sıkıştırmamız, öyle girmemiz lazım. <clears throat> Ok atacak mısınız şunlara yiğitlerim? Ha? Ben mi bastırayım yoksa Fire at Will değil misiniz siz?
Warriors ready! Chieftain! Warriors, move out!
Ha, şöyle kaça kaça.
Chieftain!
Buraya buraya. Siz bunları yeseniz. Sen buna gir. Siz de buraya girin.
Our general is being attacked! Keep him alive!
Tamamdır. Şunu çıkarabilirsek çok güzel olur oradan. Bunları da çıkaralım. Kaç oğlum. Kaç evladım. Sen skirmish'ini kapat. Gel buraya. Sen de skirmish'ini kapat. Skirmish modu açarsanız düşman çok yakınınızdayken
Draw weapons! Weapons ready!
kaçar. Şunların da okunu kapatacağım. Evet, pardon. Kılıcını kapatacağım. Oh shit. Kaç kaç kaç. Bunların işi bitti. Tekrar şeylerini kapatalım. Kimsenin skirmish modu açık değil. Güzel. Sakın şunları yeme. Takılma şuradan şu askerlere. Salak salak. Gir oğlum. Gir oğlum. Sen şöyle kaç.
We await your orders.
Çok güzel. Halledildi. Buraya, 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 buraya. Bunlara, bunlara, bunlara.
Melee cavalry ready!
Şu asker buraya girecek.
Shoot us!
Bunlar arkaları dönük. Bunlara mı ok atsanız be? Ha? Çok daha tatlı olur bence. Şöyle girelim. Siz üçünüz de şunları ok atın. Hatta arkadan atın oku. Sen kaç.
Melee cavalry awaiting order.
Şöyle gel bakayım. Sen de kaç. Hatta biriniz şöyle kaçın. Aynen, diğeri böyle kaçsın. Burayı yeriz diye düşünüyorum. Yemezsek diye de ne olur ne olmaz. Bir charge atıp atıp kaçalım.
Enemy units have returned to the battle.
Hangi enemy units have returned to the battle? Olamaz öyle şey.
Bu mu?
Battle ready!
Vuruyorlar ha vallahi, indiriyorlar aşağı. Siz adamsınız ya.
Of course!
As you wish!
Güzel böyle böyle yapı yapı işte. Bitireceğiz. Oklarımızın hepsini fırlatalım da. Kaç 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 kaç, seni unuttuk, kaç. Hadi bakayım.
Move it!
Dürüt. Aha. Okçuları kalmış. Onları halledelim. Bizimkiler de yoruluyor aslında ama onlarınki kadar değil. Öyle diyeyim. Hayır hayır hayır, saldırmak yok. Ha, prensesim yaz. Yok, prensesim yazmamış. Arkadaşım yazmış. Valo'ya çağırıyor. Zaten bölümü de bitireceğim. Savaş bittikten sonra.
We are at your command.
Bu arada Very Hard'da olduğumuz için bu arada alt sağ klik yaparsanız şeyle saldırır. Kılıcıyla saldırır, okuyla değil ama bug'lı olduğu için ekstra da şeyi seçmek zorundayım. Kılıcınla saldır, ok atma diye.
Quickly now!
Çok güzel. Geri çek emanetleri. Bu şu an very tired, exhaust. Ben buna bir gireceğim. Bu şey yiyecek. Ayvayı yiyecek. Ama iyice okçularımıza puan kastırmak amacıyla. Gir şuna ya. Kaçmadın mı? Kaçtı. <laughs>
Sons of Tengri! Run, curse you!
Aha.
Run, curse you!
Gitti gitti. 3-5 at gitti. Kaçırdık orayı. Orayı kaçırdık. Hayır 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 hayır.
The battle is turning in our favor!
Battle is turning in our favor mı? Ulan zaten bizim favor'ımızdaydı. Nereye dönüyor?
The enemy general is dead!
Düt, o da kaçar zaten hemen. Aynen kaçtı.
A unit's ammunition is God's be good!
İyice öldüreceğim.
We are moments away from victory!
Full XP almak için. Tamam atma ok, yeter artık yeter. Bizim adamları vuracaksın yeter. Kunnane nunnane no. Kaç kişi kaybettik? 90 kişi, çok bile kaybetmişiz ya. Ama adamın orduyu annihilate ettik. Buradan direkt kapitaline gideceğim. Kapitali duvarlı çünkü, orayı direkt yıkarsak. Of. O nasıl kafa kesmek lan? Yanıma alayım ya. Replenish yapalım.
Come, sit, share my fire.
For the gods.
Şimdi ben şu görevi bitirmek için diyorum ki bununla buraya gidelim, bununla yukarı çıkalım.
Ready for battle.
Bence çok mantıklı. Ben level'ları da verelim. Aa, daha 10 dakika olmuş. Ben bu 10 dakika daha çekerim ya. Tamam, daha devam ederiz. Ben bu kadar az olduğunu bilmiyordum. O zaman turn yapacağız. Barışmak istemiyorsun değil mi? Dur, sen değilsin.
My time is better spent feasting and hunting than listening.
Sen. Aa,
So be quick with it.
kime savaştayım ben ya? Tamam, Peace Treaty.
Do not attempt to sweeten truth with honey.
Hah. Aa, Tributary State.
Speak plainly, and I will deal honestly.
Hiç savaşmasak, sana azıcık para versem.
Flatter, and you fail.
Yok, tamam, o kadar para vermem. Savaşacağız. War indeed it is then. War indeed it is. Burada ordu üretimimiz devam ediyor dedik.
Warriors all!
Burada da üretebiliriz. Burada da devam etsin. Bunlar very light medium. Niye very light ya? Step bow'a hiç gerek yok atlı bow varken.
Fight! Make your ancestors proud!
Bu ana ordu, bunda siege yaparız. O yüzden ve biraz daha. Gerçi 5 yeter ya. 5 yeter.
Are you ready to do your duty?
Şöyle yapalım. Tekrar save, turn. Tamamdır. Ostrogotlar kaçıyorlar. Ya aslında bunların bütün tribe'ların kaçması lazım bizden. Çok saçma. Biz diğer tribe'larla aynı boydayız. Yani sayı olarak neredeyse. Herkes iki ordu, biz de iki orduyuz. Bir tane üçüncüyü vermişler ama çok dandirik. Ne oldu? Wavering Loyalty. Tamam, onu halledeceğiz.
For the tribe!
Yetişebiliyor musun buraya?
Come and sit. Share my fire. We take this settlement by
Bana da gidiyor ha. Oo, herkes Romanlara. Tamam. Buraya kuşatırız.
Your next command? Let them cower. None will escape.
Gerekse paralı asker alıp
Attack!
bunu alıp hemen girebilirim. Bunu şöyle yapacağız ama.
Warriors all!
Önce buraya da gidip yıkmak istiyorum.
On the move, lads!
Bunlar ölmüş. Raiseleyelim.
You have more orders?
Tamam.
Quiet!
Sen ve canım Roma'ya mı insek? Bu kim? Tek mi bu? Bastaryanlar mısınız siz? Culturally intolerant. Nesin ki sen? Beni hiç sevmiyorsun balım. Dayak yemek istiyorsun yani. Okey.
Warriors all!
Subjugate etsek mi ya şu üstleri? Bu ikisi aynı.
For the
Yok ya, ben bunun neyini gerideki ordularla bakarız ona.
Tengri guides my steps.
Onlara gerideki ordulara karşıya geçmeyeceğim hiç.
Ready for more orders.
Ya da bir dakika, geçebiliyor muyum?
Ready for action.
Geçemiyorum zaten. Tamam, sen de orada kalacağız.
Quar be praised.
Seni götürdük.
How can I help?
Ya şimdi burası buradan daha iyi.
Yeah!
Ne var burada? İşte bir şey yok ya.
For the gods!
Yapalım o zaman ya. Ben istiyorum bunu. Sonra satarız.
Laying siege to their hovels!
Ben auto-resolve yapıyor. Auto-resolve'da ne kadar gidecek bakacağım. Çok kötüyse iptal edeceğim. Ya bunun çok kötü olmaması lazım. Defansif protective gidelim. Ha iyi, tamam. Ha, çok kötü değil. Race.
Ready for battle.
Satamıyor muyum hemen? Bir turn sonra mı satacağım?
Ready for action.
Kimseyi disbandleyemiyorum. Ha şeyde değilim diye büyük ihtimal. Şunda değilim diye. Okey. Bu ne? Integrity and Raiding. Battle Movement Speed. Tabii ki Battle Movement Speed. Şimdi küçük oğlan.
Are you brave or foolish, or just...
Yani neyse. En azından growth arttı. Bunu bir dahaki turn burada yatırırız. Bu zaten burada. Bu da bir dahaki turn buraya gidecek. Hatta sana bir şey diyeyim mi? Gel bakayım.
March now!
Biraz daha ilerleyebiliyor musun?
Confront later!
Şunu göremiyor.
Sword of my people!
Tamam, hemen turn. Tekrar save'imizi alalım. Quick save'imizi alalım. CTRL save yapıp. Control save. Quick save.
War! Our gods demand it. Our ancestors love it. You, I expect to see mewling like a woman.
Aa, Venedyalılar bana mı saldırdı? Okey. Aa, gelmedi. Terbiyesizler. Serdik kim? Vizigotlar. Şunlar Vizigot, Vizigot. Western Roman Empire. Haydi. Niye bana saldırdı ya? Bayağı da güçlüyüm ben. Allah Allah. Kimin loyalty'si düşüyor? Cam gaganıza. Kim oğlum bunlar? Niye? Benden daha mı influential'sın?
Vallahi öylesin. Niye bu kadar kötü? Çok kötü hakikaten.
Come.
Bunu yatıracağız dedik. Ha, şimdi seni disband edebilir miyim?
For the tribe.
Lütfen ya. Hı.
For the gods.
Hemen save'imi alıyorum.
Let them cower.
Subjugate. Güzel.
Come, sit, share my fire.
Hala şuna geçebiliyorsam geçeyim. Ölmeyelim durduk yere. Alanlar. Saksonyalılar. Hayır, alanlar. Alanlar. Ha, biri burada, biri burada mı? Senle ben.
I have little gain in wasting the day on you.
Non-Aggression Pact.
What you say?
Yok, tamam, istemiyorsun. Okey.
For the gods.
Şimdicik. Şuraya doğru gidelim.
On our way.
Bu orduyu yener miyiz? Aslında yeneriz. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Tamam, burayı biz dalalım mı? Buraya tek kişi mi bunlar?
Ready for action.
Ay, kim bu? Bastaryanlar. Tam eley meley yok.
Gods of the afterlife, spare my ass.
Region 1'di galiba. Bakmadım. Tributary olmak ister misin?
Well, why do you trouble my digestion today?
Peki bir dakika. Para ver bana. Saldırmayacağım diyebiliyor muyum? Accept or I will attack. Attack diyemiyor muyum? Aa. O zaman bu savaşı bir dahaki bölüm yaparız.
Come, sit, share my fire.
Bir daha bölüm kaydedeyim. Ben bol bol dediğim gibi quick save alıyorum. El alışkanlığı.
Warriors all.
Bu ordu burada demlenecek. Hatta ben buna
We need good fighters.
bir iki tane daha okçu basayım.
Thirsty for battle.
Bu da burada büyüsün. Buna da ben
Fight with us.
hani böyle yapayım.
Fight, make
Sonra artık diğer iki orduyu da sola doğru götürür. Şu orduyla da buralarda kapışırız. Hemen tekrar save'imizi alalım. O zaman bölümü burada bitireyim.
war be praised. How can I?
Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde artık hem aşağı doğru ineceğiz hem de belki şu tribe'lara doğru ilerleyebiliriz şu iki orduyla. Şimdi şu görevi tamamladım. Bunu da yaparız. Bunu araştırıyoruz. Bunu yapamadık mı ya? Bir dahaki turn olacak ya da. Yapmış olmam gerektiğini düşünüyorum çünkü. Aç bakayım.
Ready for battle.
Aa, iki tane mi varmış? Tamam. Üçüncüyle bir dahaki turn başka yerden alırız. Hatta şurayı yenersek şuradan çıkarız. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.